Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videonun sağ alt köşesinde hanımlar abone ol yazısı var. Oraya tıkladığınız zaman bir zil işareti çıkacaktır. O zil işareti hanımlar zil işaretini tümü olarak işaretlerseniz yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum bütün videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız gerçekten çok değerli, çok kıymetli. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümde sade renk Cenk marka siyah bir yazma var. Oyamızı bu yazmayı yapacağız inşallah hanımlar. Şöyle tığımda numarasını sizlerle paylaşayım. 2205 numaralı tığ kullanıyorum hanımlar. Kullandığım ipim de çizmeli marka siyah ip. İstediğiniz markanın ipini kullanabilirsiniz. Boncuklarımız kum boncuk hanımlar. Bunlar böyle kum boncuklardan biraz irice bir boncuk. Kum boncuk diyelim 2 milimetre. Bunlar 2,5 milimetre. Ama hiç fark etmiyor. Kum boncuk da kullanabilirsiniz. Modelde cam boncuk kullanabilirsiniz. Tahta boncuklardan kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Boncuklardan bahsetmişken hemen sizlere şöyle modeli de göstereyim. Model hanımlar çok zarif, çok kibar, ütüye gelebilen, işlemesi zevkli, iki sıradan oluşan sıralı bir tığ oyası. İlk sırasında hanımlar şöyle kum boncuklarımızı işliyoruz. Boncuklu olan kısmı işliyoruz. İkinci sıramızda da hanımlar şöyle dolgularımızı yapıyoruz. Tığ battılarımı 3 zincirle ben yaptım hanımlar. Başka bir model için tığladım yazmamı. Tığlamışken de modeli sizlerle paylaşmak istedim. İlla 3 zincirle tığlamanıza gerek yok hanımlar. Çok seyrek olmayacak şekilde 2 zincirle de tığlama yaparak bu modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle hanımlar ben hazırlığımı yapayım. Sizleri bekletmeden hemen modelimizin yapımına geçelim. Şöyle ipimi elime sardım hanımlar. Şöyle başlangıç kısmını göstermek istiyorum. Doladım. Bir zincir çekerek sabitliyorum. Tığıma ipimi iki kere doluyorum. Şöyle herhangi bir tığ battıya giriş yapıyorum. İpler biraz dolandı ama şöyle yapayım. İpimi şöyle bakın hanımlar tığıma, özür dilerim ilk başlarken böyle sorunlar olabiliyor. İki kere doladım. Herhangi bir tığ battının içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde hanımlar 4 kere de çıkararak bir dolgu yapıyorum. Bu şekilde başlıyoruz oyamıza. Tekrar iki kere doluyorum. Tekrar aynı tığ battının içerisine giriyorum. Tekrar önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. Oyamıza bu şekilde başlıyoruz. Ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bakın hanımlar zaten dolgularda kalmışım. Şöyle yapalım.
İki dolgumuzu da zaten yapmıştık hanımlar bu şekilde. Şöyle bakın, iki tane boncuk alıyorum. Çok uzun olmayacak şekilde hanımlar bakın. Boncuğumun iki boncuğumun boyu kadar tek ipimi uzatıyorum. Şöyle ifade edeyim size uzunluğunu. Bakın bu uzunlukta bir örümcek yapıyorum. Şöyle hesap edin. İki tane boncuğun boyu kadar şu tek kanatlı ipimizi uzattık. Tekrar iki kere doluyorum. Arada bir tığ battı boşluğu bıraktım. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar iki kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, çok özür dilerim sesim için. Daha sonra 2, 2 ve 2 olacak şekilde 4 kere de çıkararak ikinci dolgumu tamamladım. Tekrar hanımlar şöyle iki boncuk alıyorum. Aynı uzunlukta bir örümcek yapıyorum. İpimi doladım iki kere tığıma, arada bir tığ battı boşluğu bıraktım. İkinci tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 4 kere de dolgumu tamamladım. Tekrar iki kere doluyorum ipimi. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 4 kere de tamamladım. 2 boncuk aldım. Aynı uzunlukta örümcek yapıyorum. İpimi iki kere doladım. Arada bir tığ battı boşluğu bıraktım. Sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 4 kere de çıkararak dolgumu tamamladım. Tekrar ipimi iki kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. Tekrar iki boncuk alıyorum. Aynı uzunlukta örümceğimi yaptım. Örümceklerin boyutuna hanımlar ilk başlarda takılmayın. Biri uzun, biri kısa olabilir. Yaptıkça eliniz alışacaktır. İpimi iki kere doladım. Arada bir tığ battı boşluğu bıraktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 4 kere de çıkararak birinci dolgumu tamamladım. İki kere doladım ipimi tığıma. Tekrar aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. Şöyle iki tane boncuk aldım. Özellikle köşe kısmına kadar ilerletmek istiyorum hanımlar. Çünkü köşe kısmı biraz daha farklı oluyor. Tekrar iki kere doladım. Bir tığ battı boşluğu bıraktım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar iki kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki hanımlar. Bakın burada 1, 2, 3 tane tığ battımız kaldı. Dördüncü de denk geldi. Hiç problem değil hanımlar. Tekrar iki boncuk alıyoruz. Bu sefer şöyle aynı boyda örümceğimi tekrar yapıyorum.
İki kere doladım. Bakın hanımlar, boşluk vermiyorum. Hemen yanındakine. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar iki kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki. Şöyle biraz boncuk alayım ben hanımlar. Biraz boncuk akıtayım. İki boncuğumu aldım. Aynı boylarda örümceğimi yapıyorum. İki kere doladım. Tekrar bakın boşluk vermeden hemen yanındaki tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kere doladım. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki tane boncuk alıyorum. Tekrar aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. İki kere doladım. Bakın boşluk vermeden hemen yanındaki tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar iki kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar hanımlar şöyle iki boncuk alıyorum. Aynı boylarda bir örümceğimi yaptım. İki kere doladım. Bakın burada hanımlar 3 tane denk gelebilirdi. Şöyle 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 yapalım ki eşit orantılarda olsun köşelerin dönüşleri. O yüzden boşluk vermedim ama 3 tane yeterli gelecektir. Tekrar hanımlar 4 kere de çıkararak dolgumu tamamladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde ikinci dolgumu tamamladım. Tekrar 2 boncuk alıyorum. Özür dilerim, ipim düştü. Aynı boylarda bir örümcek yaptım. İpimi bakın iki kere doladım. Şimdi bir tane boşluk bırakıyorum. Sıradaki hanımlar, sıradaki değil, bir boşluk bırakarak ikinci dolguma giriş yaptım. 4 kere de çıkararak birinci dolgumu yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum ve 1, 2, 2, 2 olacak şekilde hanımlar dördüncü 4 kere de çıkararak ikinci dolgumu yapıyorum. Bakın köşemizi bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman hanımlar hiçbir şekilde gerilme olmayacaktır. Çok güzel oval bir köşemiz olacak. Bundan sonra hanımlar kalan kısımlara bir tane boşluk bırakarak devam edeceğiz. Biraz siyah ama inşallah böyle gösterebilmişimdir. Bakın şöyle biraz daha yakın çekim yapayım. Bir tane boşluk bırakarak devam edeceğiz. Ben biraz daha ilerleteyim. İkinci sıramızın yapımına geçelim inşallah. Şöyle arkadaşlar bakın ikinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde tamamladıktan sonra ikinci sıramızın yapımına geçiyoruz. İkinci sıramızın başlangıç kısmında şöyle hanımlar sizlere göstermek istiyorum. Örümceğimizin iki kanadına işlem yaparak başlayacağız. Şöyle hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bakın en başlangıç kısmı da hanımlar bu şekildedir. İpi tığa sabitledikten sonra bakın örümceğimizin iki kanadı hanımlar. İki kanadından şöyle giriş yapıyorum.
Bir sık iğne yaptım. Şöyle yapayım. Biraz siyah olduğu için hanımlar inşallah görüntüde bir problem olmamıştır. 2 zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapattım. 1. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 2. Bütün işlemlerimizi hanımlar şöyle örümceğimizin iki kanadına yapıyoruz. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 3. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 4. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 5. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 6. Sıradaki örümceğimin şöyle iki kanadına sık iğne ile giriş yapıyorum. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 1. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 2. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 3. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 4. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 5. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 6. 6 tane iki zincirli pimpiriğimi tamamladıktan sonra sıradaki örümceğimin iki kanadına sık iğne ile giriş yapıyorum ve aynı şekilde hanımlar burada olduğu gibi iki zincirli 6 tane pimpirikle dolduruyorum. Şu köşe kısmına kadar hanımlar ben ilerletip geliyorum. Bakın hanımlar köşe kısmına geldim. Köşe kısmında bakın aralarda şöyle göstereyim, hatta bakayım nasıl net gösterebileceğim. Aralık bırakmadan tığ battı atlamadan yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5 adet dolgumuzu. Aynen hanımlar ikinci sıramızda hiçbir farklılık yok. Bakın sıradaki örümceğimin iki kanadına girdim. 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir sık iğne ile kapatıyorum. 2, 2 zincir sık iğne ile kapatıyorum. 3, 2 zincir sık iğne ile kapatıyorum. 4, 2 zincir sık iğne ile kapatıyorum. 5 ve 2 zincir çektim, sık iğne ile kapattım. 6. Aynen hanımlar hiçbir farklılık olmadan tekrar sıradaki örümceğimin iki kanadına giriş yapıyorum ve aynı şekilde iki zincirli hanımlar 6 pimpirikle bütün örümceklerimin şöyle hanımlar örümceklerimin iki kanadına iki zincirli 6 pimpirikle dolgu yaparak hanımlar tamamlıyoruz. İkinci sıramızı tamamlıyoruz. Dilerseniz sadece sık iğne ile de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde çok daha güzel oluyor. Bakın köşede hiçbir farklılık yok hanımlar. Şunu da yapayım hatta. 2 zincir çekiyorum, kapattım 1, 2 zincir kapattım 2, 2 zincir sık iğne ile kapattım 3, 2 zincir sık iğne ile kapattım 4, 2 zincir sık iğne ile kapattım 5, 2 zincir sık iğne ile kapattım 6. İşlemesi zevkli, çabuk ilerleyen bir model. Hanımlar şöyle ben kalan kısmı bitirip o şekilde gelmek istiyorum müsaadenizle.
Evet hanımlar, şöyle kalan kısmı ben hızlıca tamamladım. Bakın hanımlar, çok hızlı bir şekilde de ütüledim sizler için. Köşe kısmımız bakın ne güzel, hiç büzülme olmadan, gerilme olmadan hanımlar çok güzel bir şekil aldı. Bakın ben size 3 tane demiştim ama 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Sizin elinizin ayarına göre en az 3 olacak şekilde hanımlar. En az 3 olacak şekilde 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Ama mutlaka aralık vermeden dolgularınızı bu şekilde hanımlar yan yana yaparsanız bu şekilde güzel bir köşe elde edebilirsiniz. Siyah bizim vazgeçilmezimizdir. Özellikle hanımların gardırobumuzda bulunan demirbaşlardır. Bu oyaya da hanımlar bu boncuğu çok yakıştırdım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Oyayı yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Umarım severek işler, severek kullanırsınız. Oyalarımın yakın görselleri için Ayşe Oyalım Instagram sayfamı ziyaret edip takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli hanımlar. Bekliyor olacağım inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.